Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman mesela Yusuf Suresi biliyoruz, hani tamamına yakını neredeyse birkaç ayet istisna.
Hı hı.
Hazreti Yusuf'un en başta kardeşleriyle yaşadığı olaylar, sonra Mısır'da başına gelenler, sonra işte bir hükümdarın onun haklı olduğunu, kralın onun haklı olduğunu bilmesiyle onu önemli bir göreve getirmesiyle ilgili bir şeyi anlatıyor bize.
Kesin.
Süreci, kesidi anlatıyor.
Evet.
Bakın Yusuf Suresinin 3. ayetinde deniyor ki, biz sana bu Kur'an'ı vahyetmekle eskilere dair haberleri sana en güzel, en doğru şekilde anlatıyoruz. Elbette sen bundan önce bunlardan habersizdin, yani bu kıssalardan habersizdin diyor. Yani niye anlatıyor aslında Allah bu şeyleri, niye haber veriyor, en güzel şekilde aktarıyor? Çünkü sizin muhtemelen başınıza gelecek olan şeyler işte daha önceki peygamberlerin de başına geldi.
Evet.
Yılgınlık göstermeyin, çaresizlik içerisinde kalmayın. Allah her zaman onların yardımına yetişti. Allah her zaman onların haklılığını ortaya koydu. Yani hem motive edici bir tarafı var bunun, hem peygamberimiz için hem inananlar için.
Hı hı.
Hem de bugüne baktığımızda da yani biz onların hayatlarından kendi hayatlarımıza örnek çıkartıyoruz bu anlamda. Yine mesela Naziyat suresinin 26. ayetinde diyor ki, şüphesiz ki bu kıssada, kıssayı anlattıktan sonra saygı duyacak olanlar için ibretler vardır.
Hı hı.
Yani Allah oradan alınması gereken ibrete vurgu yapıyor. Yine mesela Araf suresinin 176. ayetinde açık bir şekilde diyor ki bu kıssayı anlat, umulur ki düşünürler. Yani Peygamberimiz bu ayetleri tebliğ yaptığı zaman insanların Peygamberimizin geçmiş kavimlerle ilgili verdikleri haberlerden hareketle bir şeyleri düşünmesini istiyor.
Hı hı.
Yani niye? Benzer hatalara düşmesinler diye. Yani daha öncekilerin yaptığı hataları tekrarlamak insanı bir yere getirmez. Ama o hatalardan ders alıp onlardan uzak durmak en azından insanın işini kolaylaştırır.
Evet.
Yine mesela Hud suresi 120. ayetinde diyor ki elçilerin haberlerinden, yani daha önceki peygamberlerin haberlerinden senin kalbini pekiştireceğimiz her şeyi sana anlatıyoruz. Demek ki özellikle peygamberimizin kalbini pekiştirecek olan şeylerin burada seçildiği, onunla beraber peygamberimiz üzerinden insanların da kalbinin pekiştirilmesinin aslında önemi ve hedeflendiği görüyoruz.
Hı hı. Önemini
Bunlarda sana gerçeğin bilgisi, bakın böyle gerçeğin bilgisi, müminlere de bir öğüt ve gerçeği hatırlatıcı bir mesaj vardır. Yani bu hem gerçeğin bilgisidir, geçmiş toplumlarla ilgili peygamberlerin hayatlarıyla ilgili anlatılan şeyler, hem de burada bir öğüt ve bir hatırlatıcı vardır der. Yine mesela Yusuf Suresinin 111. ayetinde de der ki şüphesiz ki onların kıssalarında öz akıl sahipleri için bir ibret vardır. Bu Kur'an başkaları tarafından tasarlanıp uydurulabilecek bir söz değildir. Ancak o kendinden öncekileri onaylayan, her şeyin açıklaması olan bir kitaptır.
Hı hı.
İman eden toplum için bir rahmet ve bir rehberdir. Yani şimdi bu ayetler ve benzer ayetler, uzatmamak adına onları okumuyorum.
Hı hı. Hı hı.
Bu ayetler ve benzer ayetler açık bir şekilde bize aslında peygamberlerin özellikle gönderdikleri toplumlardaki mücadelelerini aktarırken, yani bunlar bize böyle bir tarih bilgisi olsun ya da bize bir entelektüel yön kazandırsın diye değil.
Evet.
Çünkü bazı insanlar gerçekten Kur'an'ı okuyan insanların bir kısmı böyle okuyorlar Kur'an'ı. Yani üzerine alınmıyor. Yani mesela diyelim ki Kur'an'ın bir kısmı müşriklerden bahsediyor.
Hı hı. Bu müşriklere söylenmiş.
Ha diyor ki zaten bu müşriklerden bahsediyor diyor. Şimdi Kur'an'ın bir kısmı diyelim kafirlerden, münafıklardan bahsediyor. Bu zaten onlarla ilgili diyor. Kur'an'ın işte 2000'e yakın ayeti geçmiş kavimlerden bahsediyor. Bu da onlarla alakalı dedik mi zaten ne kalıyor ki yani hani, değil mi? Dolayısıyla aslında Allah'ın bunu anlatmasının bir muradı var. Siz sizden öncekilerin düştüğü bu hatalara düşmeyin ve aynı zamanda sizden öncekilerin bu mücadelesini örnek edinin kendinize ki bu zorluklarla karşılaştığınız zaman Allah'ın her zaman yardımını hissedeceğinizi ve her zaman Allah'ın kendi yolunda, kendi rızasına uygun çaba gösteren kullarının destekçisi olduğunu bilin. Çünkü bütün bu kıssalardan aslında sonunda galip gelenin Allah'ın ayetleri olduğunu, Allah'ın mesajı olduğunu ve Allah'ın nebi ve resulleri olduğunu çok açık bir şekilde görebiliyoruz.
Evet.
Dolayısıyla kıssa konusu çok önemlidir.
Evet.
Bunları insanlık tarihinde yaşanmış gerçek olaylar olarak ve bu olaylardan nasıl dersler çıkartabilirim, nasıl öğütler alabilirim ve bu günümüze nasıl taşıyabilirim bunu? Yani kendi hayatımı dizayn ederken bu ayetler bana nasıl yol gösterebilir, nasıl ışık tutabilir diye okumaktır burada önemli olan.
Bu şekilde okumak önemli. Çok da güzel açıkladınız Emre Hocam. Yani bir kıssadan çıkarılacak onlarca ders var. Bu yüzden o kıssaları dikkatli. Mesela biraz önce Yusuf Suresi'nden bahsettiniz. Birazdan açacağız da aslında bunu.
Evet.
İşte kuyuya atılma süreci, daha sonra mevki sahibi birinin evinde yaşadığı iftira, işte hapis süreci falan.
Tamam.
Tüm bu süreçlerden aslında kendi hayatımıza çıkaracağımız dersler var. Detaylarını konuşunca daha da iyi anlaşılır.
İnşallah.